Çok teşekkür ediyoruz.
Zalim felek vay!
Türkler yüreğini dağlasın gayrı. Cihanda bizi
Amansız ecel zalim felek.
Güzel en iyi. Dökmezse ayı.
Evet, bugün 10 Kasım, o Kurtuluş Savaşımızın başkomutanı, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün aramızdan ayrılışının 83. yılın. Onu her zaman saygıyla, minnetle anıyoruz. Allah'ım rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Bırakmış olduğu eseri ve eserleri ve bu emaneti inşallah hep beraber sahip çıkarak daha ileriye, daha güzele inşallah Türkiye Cumhuriyeti de payidar olacaktır. Bu noktada hiç kimsenin şüphesi olmasın. Onun için atamızın emaneti emin ellerde, ruhu şad olsun. Tabii ki ne kadar teşekkür etsek azdır. Ama Büyükşehir Belediye'mizin konservatuvarı ve gönüllü koristlerimiz, korolarımız gerçekten bugün böyle gönlümüzün pasını, ruhumuzun böyle şenlenmesini sağladılar. Emek veren herkese çok çok teşekkür ediyorum. Başta şefimiz olmak üzere. Şöyle güçlü bir alkış istiyorum kendilerine.
Tabii böyle güzel bir salonda sizleri misafir etmek de bizleri mutlu etti. Hepinizin ayağına sağlık, yalnız bırakmadınız. Atamızı hep beraber andık, ruhunu şad ettik. İnşallah başka programlarda, başka güzelliklerde inşallah bir araya gelmeyi bizleri nasip etsin diyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum, saygılar sunuyorum efendim.